Cümleten selamünaleyküm dostlar. YouTube kanalıma ilk araç tanıtım, e, bir sefer videosu çekmek istedim. Yıllardan beri, yani iki seneden, üç seneden beri YouTube kanalımı aktif olarak kullanıyordum. Ama hani genelde shorts videolar tarzında hani çekimler yapıyordum. Ee, dedim <clears throat> bir farklılık yapalım. Ee, hem yüzümü görün istedim, hem de bir kısa vlog tarzında kısa mesafe koşu yapacağız. Ee, Fethiye'den Burdur Söğüt'e e, ben bir yolculuk yapacağım. E, aracımız normalde İstanbul Kadıköy'e gidiyor. Sebze yüklü. Domates komple. Yani öyle bir kısa bir sefer yapmak istedik sizinle. Haydi yolda görüşürüz. Evet dostlar, şöyle bir aracımızı göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bir, az bir işimiz kaldı. on dakikalık bir işimiz var Allah izin verirse. Ondan sonra ya Bismillah deyip yolumuza çıkacağız. Şöyle aracımızı da siz de görün istedim. Şu şekilde paket. Ee, genelde sebzelerde arkadaşlar kırkıya yöneltiliyor. Bunun sebebini inanın ben de bilmiyorum ama hani kırk ayakta tercihin ne olur diye soracak olursanız yani cevap vermeme gerek yoktur diye düşünüyorum. Bakın şu şekilde. Normalde e, şey de var, dört yüz kırk Scania da var. Birazdan onu da çekerim sizler için. E, o önden kırk ayak, bu arkadan kırk ayak arkadaşlar. E, şöyle de bakın. Şu gördüğünüz dingildek gibi. Bu arkadan olanlar arkadan kırk ayak. E, şimdi Scania'mızın yanına da geçelim. Arabamız burada. Evet dostlar. dört yüz kırkımız da burada. Dediğim gibi bu önden kırk ayak. Ee, arabamız fulldür. Rötardar, klima, buzdolabı. Şöyle göstereyim bakın sizlere. Önden kırk ayak dediğimiz budur arkadaşlar.
Full körüktür bu araç. Ee, rampası on numara. Ee, fakat tek sıkıntılı körük olması. Şimdi şöyle düşünün. Makas kırıkken hani belli bir mesafe aşırı hızınız olmadan kat edebilirsiniz ama körük patladığı zaman öyle olmuyor maalesef ki. Hani e, sürekli bak ya körleyip gidebilirsin aslında da. Ne bileyim ben riskli buluyorum körük işini. Ya makaslı her zaman daha iyidir. Tabi kupa <laughs> körüklü olması lazım, yoksa hoplaya hoplaya yolu bitiremezsiniz. Hani rahat rahat bir şeyler içemezsiniz. Ya rahatınız olmaz işinizin. Yani ne bileyim, zevkini de alamazsınız. En iyisi kabin körüklü, körüklü olsun, tamam mı? Gerisi boş arkadaşlar ya. Bakalım yolda veya birazdan aracı tanıtırken sizlere görüşürüz. Aşırı sıcak var bu arada. Şu an Fethiye'deyiz. Nereden baksanız gölgede otuz beş otuz altı derece var hissedilen. Bakalım. Evet dostlar, şu anda aracımızın içindeyiz. Son hazırlıklarımız yapıldı. Mektubumuzu bekliyoruz Allah izin verirse. Şöyle aracımızı ufaktan size bir göstereyim. Ozik kırk aracımız. Bunlar zaten bu ekran tuşlarımız, bu teyp tuşlarımız, takografımız, teybimiz, Webasto ayarlarımız. Bu tavanımız. Ee, maalesef şey söktüğümüz için sunroof'u klima taktık. Şu anda aktif değil. Bu aydınlatmalarımız. Ondan sonra bunlar dingil düğmelerimiz, bu A S R'miz, klimalarımız. Bunlar ledlerimizin tuşları. Bu rampa kalkış desteği. Bu çamur takviyesi arkadaşlar. Dörtlümüz. İmdatımız. Rötardarımız. Şurada sinyal kolumuz var. Vitesimiz tam otomatiktir arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. Tam otomatik aracımız. Yani kısaca bildiğiniz üzere Axor işte arkadaşlar ya. Araçtan memnun musunuz derseniz memnunuz. Yakıt olarak yirmi sekiz yirmi dokuz. O bantlarda fazla bir yakıtı yok. Normal yani bu piyasa şartlarına göre. Boş dolu çalışan bir aracımız bu. Şu anda sardık yirmi tonu domatesimiz var. Nasip olursa İstanbul Kadıköy'e gidecek aracımız. Ben yarı yolda ineceğim. Bazı işlerim var. Ee, yüz yirmi yüz otuz kilometre beraberiz bu araçla. Yolda sizlere çekimlerimizi devam edeceğiz Allah izin verirse. Şimdilik görüşmek üzere. Bye. Çıktık, devam arkadaşlar.
Şu anda Karabeli rampasını tırmanıyoruz arkadaşlar. Meşhur Fethiye e, Söğüt Kemer arasında bulunan Karabeli rampası burası. Tam tamına yirmi beş kilometre olması lazım. Küçük küçük bir ara. yirmi beş kilometre bir rampa.
Şey, e,
Yardır yardır gidiyoruz. Tonajımız var ya biraz. Havalar da ısındı. Çok da zorlamadan yavaş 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 yavaş. <laughs> Sizi manzarayla beraber bırakayım.
Altılar mı sana gidiyor? Şeyin sofi tusbah hadi burada evinden şey bir şey. O demez bir şeyin şey, her şeyin dedi emine şey. Allah bilir. Bunu yarın da var. Eyvallah. Bunu yarın da var. Ha. E bundan sabah var şey. Ben o da şu, araba koşan o da bir aramış.
Arkadaşlar devam.
Çıkarda da oraya araba.
<laughs> Yolumuz daha bitmedi. Normal normal gidiyoruz bakalım. İşte şöyle köy aralarından bir kesit paylaşmak istedim.
Yani ne araba
Güzel ya, yaşanacak yerler. Sessiz sakin. Fethiye'nin sıcağından kaçan burada herhalde. Bakın adamların şöyle bahçeleri var. Bakalım. Yolumuza devam. Evet. Dostlar, yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu anda neredeyim? Şu anda Söğüt'teyim. Burdur Söğüt. Ee, abimizi devam ettirdim. Şöyle tabelayı da göstereyim sizlere şu şekilde.
Ee, işlerim var demiştim. Ee, onları halledeceğim. Birkaç günlük bir süreç var. Ondan sonra tekrardan e, yola çıkmayı düşünüyoruz gibi gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, YouTube'a ilk böyle bir video attım. Ee, yanlışlarım vardır. Affedin. Çünkü daha ilk hani böyle bir yüz yüze bir vlog tarzında bir video çektim. Normalde shorts videolarında takılıyordum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol bol beğeni, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.